B, B herkes ismini G bak şunu yapsın.
Herkes ismini G. Bak herkesin takma ismini kaldırıyorum.
Yine hesap.
Herkesin takma ismini kaldırıyorum.
Ya Discord kapanmazsa?
Abimin
Tam tamına on bir dakika sonra.
önüne nasıl geldi bir şey?
Attığım linke, attığım linke gelin. Attığım linke gelmeyenin götünü F dokuz a**ına koyduğum kim?
<laughs> Ne alaka abi? Aa Gökhan abi. Aga ben live ciddi ben değil tamam mı? Beni atmayın beni atmayın.
Ya cidden ama köle.
Aga kim? Aga kim? Siktir git.
<laughs> Baş.
Aga kim? Siktir git lan Aga.
Ya bir git.
Amına koyayım ya. Aga git.
<laughs> Ya ya ya.
Ya Kermit girsene oyuna ya.
Ya ya.
Ama Kermit gir oyuna. Ya Aga bir siktir git amına koyayım ya. Kermit girsene oyuna oğlum.
Tamam. Tamam gidiyorum kanka.
<laughs> Kanka adam gitti.
Ya amına koyayım ya, girmiyor ki oyuna, ne yapayım?
Benim o gerizekalı iş.
Orospu çocuğu geliyor. Orhan Tanrı vermiyor. Orhan Tanrı vermiyor. <laughs> Ama niye hala bu gerizekalı D C kapanmayacak falan diyor.
Dakika sonra D J ban yemezse e, göt olmaz mıyız?
Lan yürü git.
Götsünüz olacaksınız lan. İddiasına bile biraz bakayım.
Ulan Twitter harbi Twitter çok önemli. O Twitter'da yasaklanacak.
Fonzie.
Fonzini yesinler canım.
Aynen bir sürü kişi kaldı.
Son iki dakika arkadaşlar, son iki dakika. Bir şeylerle uğraşmayı bırakın, sadece Discord'a bakın. Tamam mı? Sadece Discord'a bakın. Sadece Discord'a bakın.
Ben yemek yemek
Ben yemek yemeye gidiyorum.
Adam
Son bir dakika.
değil, son altmış saniye.
Hiçbirini sevmedim, hepimiz ya.
Beyler son otuz, yirmi dokuz, yirmi
Son bir dakika.
yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi
sekiz, yirmi yedi,
altı,
altı,
yirmi altı, yirmi
altı,
yirmi beş,
beş, yirmi dört,
yirmi yedi,
yirmi altı, valla dört, yirmi beş, yirmi,
yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi,
on yedi, on altı,
Nerede kaldı?
on altı, on beş, on dört, on üç,
on altı, on beş, on dört, on üç, on
on üç,
on iki,
iki,
on iki,
on,
on bir, on,
on üç.
on
on, sekiz, yedi,
dokuz, sekiz, yedi,
sekiz,
bir,
altı,
yedi, altı,
beş, hayır.
beş, dört, iki, bir.
oldu, oldu, oldu.
Kapanmadı.
Hadi beraber. Hadi beraber arkadaşlar.
Kapanmadı kudurum.
Orospu çocuğu. Oğlum kapanmadı.
Hayat durdu.
Hayır kapanmadı ama kapanmadı, kapatın.
Kapanmadı. <laughs>
Kapatın, iyi video fikrim gitti. Video fikrim gitti. Kapatın lan bunu. Kapatın.
Kapattın Discord.
Discord'u kapatın.
Kapattın.